Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TOKİ'nin resmi internet adresinden Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesinin detaylarını beraberce inceleyeceğiz. İlk defa ev sahibi olacak, ilk defa iş yeri kuracak kişiler bu fırsatlardan faydalanabilecek. Şartlar kısmına tıklıyorum. Burada genel şartlar var. Başvuru tarihi 14 Eylül 31 Ekim 2022 tarihleri arasında olacak. Projede neler olacak? Konut, konut arsaları, sanayi siteleri, kimlere kontenjan ayrılacak, konut başvuru şartları, sanayi sitesi başvuru şartları, konut arsası başvuru şartları. Ben sizin zamanınızı almamak için bunları okumayacağım. Sizler bu sayfalardan okuyabilirsiniz. Şöyle tekrardan ana sayfaya gidiyorum. Buradan sosyal konuta nasıl başvururum seçeneğini seçiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Başvurular Ziraat Bankası şubelerinden, Halk Bankası şubelerinden ve E-Devlet üzerinden yapılabilecek arkadaşlar. 250 bin sosyal konut, 100 bin konut arsası ve 10 bin de iş yeri olarak ilk etapta yapılacak. 2 yıl içerisinde inşaatlar bitirilmiş olacak. 250 bin sosyal konut projesi için başvuru bilgilendirme formunu buradan yine detaylıca okuyabilirsiniz. Konut tipleri 2+1 ve 3+1 olacak. 2+1 konutlar 608 bin lira toplam tutarı olacak. Bunun peşinat olarak %10'u tahsil edilecek. 3+1 konutlar 850 bin lira olacak. Yine peşinat olarak da %10'u tahsil edilecek. Konut tipi 2+1, 3+1 ayrımı olmadan proje bazında başvuru yapılacak. Hak sahiplerinin konut tipleri ihale yapıldıktan sonra gerçekleştirilecek olan konut belirleme kurasıyla belirlenecektir. Başvuru bedeli olarak da 500 Türk Lirası ödenecektir. Bu ödemeler konut çıkmaması durumunda veya vazgeçmemiz durumunda, yedeklerde sıra gelmemesi durumunda tekrardan tarafımıza iade edilecektir. Başvuru kategorileri sıralanmış. Bunları ben yine okumayacağım. Hak sahiplerine konutlar %10 peşinat ve 240 ay vadeyle satılacaktır. Önemli kısımlarını belirteyim size. Ve 6 aylık dönemdeki memur maaş artış oranı dikkate alınarak idarece tespit edilen oranda artırılacaktır. Taksit ödemeleri sözleşme tarihini takip eden ay itibariyle başlayacaktır. Başvuru şartları yine burada sıralanmış. Başvuru şartlarını yine okuyabilirsiniz. İstanbul için hane halkı gelirinin 18 bin liranın altında olması, diğer şehirlerimiz için de 16 bin liranın altında olması, bu evdeki toplam gelir kastediliyor arkadaşlar. Tabii ki hanede 18 yaşından büyük bir kişi varsa bu kendi adına başvuru yapabilir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak şartlardan bir tanesi. 18 yaşını doldurmuş olmak, yine proje il sınırları içerisinde bir yıldan az olmamak koşuluyla ikamet ediyor olmak. Yani bu şu anda açıklandıktan sonra ikametini farklı bir şehre taşıyan kişiler bu hizmetten faydalanamayacak. Toplu Konut İdaresi'nden daha önceden konut satın almamış olmak. Çok fazla detaya girmeyeceğim söylediğim gibi.
Bankadan yapılacak başvuru işlemleri Ziraat Bankası AŞ, Türkiye Halk Bankası AŞ, Projelerin Bankası ekli listede belirtilmiştir diyor. Yine burada başvuru sahiplerinin neler yapacağı yine bu kısımda belirtiliyor. Bunlara göre yapılabilir. E-Devlet üzerinden yapılacak başvuru işlemleri burada gözüküyor. Biraz sonra sizlere E-Devlet üzerinden nasıl başvuru yapacağımızı göstereceğim. E-Devlet üzerinden engelli ve emekli kategorisinden başvuranlar için sözleşme aşamasında engelli veya emekli olduklarına dair belge istenecektir diyor. E-Devlet kanalıyla başvurularda SMS ile iletilecek başvuru sahibi adına açılmış IBAN hesabına başvuru ücretinin belirlenen süre içerisinde EFT, havale ve ATM ile yatırılması gerekmektedir. Aksi halde başvuru iptal edilecektir diyor. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri başvuruları sadece banka şubelerinden yapılacakmış. Yine kura çekilişi ile ilgili burada bilgiler var. Onlara girmeyeceğim. Sözleşme imzalama aşamasındaki yine istenecek belgeleri gösteriyor. KDV ödemesi anahtar teslim tarihinde 3065 sayılı KDV kapsamında geçerli KDV oranı üzerinden tahakkuk edecek katma değer vergisi tutarı peşin olarak tahsil edilecektir diyor. Hak sahibi olup sözleşme imzalayanlar konutlarını borçları bitene kadar devredemeyeceklerdir. 250 bin sosyal konut projesi hangi ilde, hangi ilçesinde, proje ismi, konut kaç tane yapılacağı ve hangi bankada işlem yapılacağı burada belirtilmiş. Bütün illerin sıralaması burada mevcut. Şöyle aşağıya doğru inerek kendi ilinizi, ilçenizi seçerek buradan istediğiniz projeye başvuru yapabilirsiniz. Parayı da bazı yerlerde Ziraat Bankası, bazı yerlerde de Halk Bankası şubelerine, ATM'lerine yatırabilirsiniz. Anlatım bu kadar. Bir sonraki anlatımda E-Devlet üzerinden başvuru nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.